Kıyafet ver.
Verdim. Lan kadın nereye gitti oğlum diye bağırmaya bak.
Neyi dedi?
Lan kadın nereye gitti? Oğlum canım gitti benim. Ne oluyor lan?
Can ne lan, yeniyor mu?
Lan ne oluyor?
Te telsiz ne? Telsiz? Te telsiz ne?
dört yüz elli.
Lan sikeyim, ne oluyor?
Sen al şunu.
Nani na. Nani na.
Açlıktan bayıldım.
Ya S N S ne abi? Patates mi bu? Ya bana normal tabanca almadınız mı hiç? Kaybettiniz.
Açlıktan.
Beni kaybettiniz.
altı milyon olduğu için alamadık paşam, kusura bakma.
Ben tamamlardım üstünü.
Ben alacağım misiniz?
Ya bana mermi ver, mermi. Mermi. Mar on sekiz mermi var içinde.
Var içinde mermi. iki yüz dört tane mermi var içinde. Nasıl on sekiz tane?
on sekiz mermi var içinde.
Ta üste bak bakayım nasıl var.
on sekiz yazıyor işte. Vereyim yeri.
Ver.
Vereyim. Al.
O yüz seksen yedi olmasın.
De Destiny kapatmış olabilir. Destiny, Destiny. De döşek, döşek.
Benim pistol nerede lan?
Burada.
Ya bize bana bir kıyafet versene.
Ne kıyafeti?
Şu var ya siyah
Şurada evin içine gir.
Durun geçeceğiz şimdi kıyafet.
Ev var orada.
Hmm. Zırh, zırh oradan mı alınıyor?
Yok. Vereceğim zırh. Al şunu. Oğlum zırhlar mırhlar çok pahalandı ha, artık kendimiz üreteceğiz.
Ben üretirim. Ben dönerciden kaçırırım onu da, dönerciden kaçırırım.
Alacakmış.
Sonra sen de şunu al.
Zırhla et kesiyor dönerci, ben gördüm.
Birini giyin de.
Ne soyalım?
Bir market.
Sende sıkıntı var ha.
Ben de mi?
Aha. Pink pink.
Dur dur.
Doktor dedi ki şu salakla siz uğraşamazsınız. Alın şu hapları dedi. Bu azıtırsa manyatırsa dedi verirsiniz dedi. O yüzden var haplar.
He, zaten biliyorum, imzayla siz çıkardınız değil mi beni özürlü evinden?
Evet.
Tamam. Şu şarkıyı kapat şimdi, anksiyetem yapacak.
Şarkı yok.
Var var, radyoyu kapat sen.
Al.
Benzinimiz çok az, bir benzin mi alsak?
Alacağım.
Nereye soyuyoruz?
Şimdi
Ben borcumu nerede ödeyeceğim, banka borcumu ya?
telefondan.
Telefondan.
Ha, telefonum yok, bir telefon versenize beyler.
Telefon bizde de yok. Soygundan sonra halledersin.
Ben kullanmıyorum, ben modern insanları sevmiyorum, modern.
Şimdi e, bankanın önündeki beş tane A T M var ya.
Yes.
Onu hepimiz birer birer soyacağız. Üçünü aynı anda soyacağız. Anladınız mı demek istediğimi?
Anlaşıldı.
Tabii tabii.
Ben sayacağım.
Anlaşıldı.
Üçümüz o üç tane yan yana olan A T M'yi aynı anda soyacağız. bir, iki, üç diyeceğim. üç dedim mi soyacağız.
Heh, şimdi üç dedim mesela.
Telsiz çalışmıyor ya.
Ben başlıyorum.
Olumlu.
Olumsuz. Bu. Samriyev. Samriyev. Bir zıpla. Samriyev bir zıpla. Mal arabadan indim mal.
Ben bunun kafasına sıkacağım Samrev.
Kimin?
Özürlüğünün.
Lan yapma. Yazıktır, günahtır.
Şu elimi bir camdan dışarı çıkarayım hava alsın.
Ben ona şimdi iki tane hap daha verdim. İki hap daha verdim ben ona. Şimdi o bir iki üç saat böyle kalır.
Ne oluyor beyler, bana bir ciddiyet geliyor.
Eğer düzelmezse sıkarsın kafasına biter.
İstemiyorum.
Tamam.
Şu tatlıcı da dursana.
Ne diyor?
Ne yazdıracağım? My dick is big mi yazacaksın?
Yok be. <laughs> Mayes.
Beyler soyduktan sonra paralar bagaja. Sayacağım şimdi. üç üç iki bir. Soy. Hah, topla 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 topla.
Afiyet olsun. Yeter bu kadar da
Koy koy bagaja, koy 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 koy.
Çabuk çabuk çabuk. Ben koyuyorum. Koymuşam. Ben gidiyorum bir tane daha koyayım.
Tamam içeri koyun. Şu diğer kalan üç A T M'yi de soyacağız.
Soyamıyorum, soyamıyorum.
Şu ikisini siz soyun. Bak üçünü zaten soyduk, ikisi kaldı.
Soyulmuş soyulmuş.
Tamam biraz bekle.
Şey yapayım. C C'den bir Lipton Ice gelin.
Bence polis gelecek. Bence gidelim başka A T M soyalım.
Ben bir C C'den.
Şu ikisini de soyun hadi.
Onu yapamam.
Hadi beyler.
Ben soyuyorum. Şifre giriyorum.
Tamam tamam.
Bekle bekle. Oo tamam.
Aha polisler geliyor.
Boliç geliyor, Boliç.
Gelin gelin gidelim amına koyayım, atlayın. Aa geldiler geldiler geldiler.
Bas bas bas. Bakmışlar bana nice.
Bir anlaşma yapalım gel. İçeri geçin içeri. La geri zekalı, elini niye kaldırıyorsun, içeri geç.
İçerideyim. Ben içeride.
Ofiserim. Ofiserim.
Yaklaşma, mesafenizi koruyun.
Tamam.
Yakışıklı. Masken çok güzel. Silahını indirsene. Cebine koy silahını.
Seni
Koyayım ofiserim gel.
Bak ben koydum. Hmm.
Tamam bak ben de koydum.
İçeridekiler kim?
İçeride arkadaşlarım var, bir tane de rehine var.
Senin sesin bana çok tanıdık geliyor. Seninle tanışıyoruz mu biz?
Yo.
Şu maskeni çıkart da bir bakayım, şu güzel yüzünü göreyim.
Onu çıkartamam ofiser.
Yok çıkartmıyorum zaten. Senden rica ediyorum çıkartır mısın diye.
Yo ben çıkarmak istemiyorum.
Oha o ne?
Geri gel geri.
Ha Rası.
Patates mi?
Diğer arkadaş. Kanki. Yakışıklı gel bakayım.
Sen kimsin ya, ben seni tanımıyorum.
Ya gir içeriye.
Yakışıklı.
İçeri gir.
Geri gel.
<laughs> Senin ismin ne bakayım?
Köylü.
Bu kim la?
Aa, hanımefendi ben de sizi arıyordum.
Kardan adam ofiser.
Buyurun içeri gelin.
Kardan adam mı senin adın?
Özürlü içeri gir.
Geri gel. Geri gel.
Özürlü mü?
Bir dursana, bir şey konuşuyoruz şurada.
Özürlü dedi.
Geri gel.
Ha bak ben <laughs> istiyor, beni istiyor, beni çağırıyor.
Özürlü dedi.
Beni.
Çocuğa içerideki arkadaşına özürlü dedi.
Gel gel gel. Gel gel. Bu ne?
Sen onu...
Sıkıntılı çünkü kendisi de mal biraz. O yüzden.
Tamam tamam. Tamam sen sıkıntı yok. Sen o özürlü dediğini not al. Kenara dursun. Senin ismin neydi bakayım?
Ya sen benim ne yapacaksın ismimi? Sen bana güvenli çıkışı ver.
Yiğit.
Yola da barikat marik.
Yok. Yok.
Kardan adam diyeceksin.
Be- Bir saniye.
Kardan adam diyeceksin. Kardan adam diyeceksin.
Bir saniye. İçeride canı tehlikede olan bir vatandaş göremiyorum. Var mı?
Var içeride.
Dur bakayım şöyle. Tamam.
Kapıyı yaz, kapıyı yaz açın.
Tamam tamam gördüm gördüm. Kardan adam gördüm.
Ha tamam.
Şu sen bir içeri geç bakalım. Biz bir şurada konuşalım. Sana ben sesleneceğim. Sen dışarı çıkma.
Tamam. Girin lan içeri.
Niye salak salak çıkıyorsun?
Çocuk seni bu soygundan sonra pastalayacağım. Kafana sıkacağım.
Ya kadın beni çağırıyordu ya. Hep kaçırttım, kaçırttım.
Sikerim karnını, gir lan içeri.
Konuşmuyorum ya siz.
Özürlü, özürlü mözürlü yok sana.
üç dakika, üç dakika beş saniye küstüm sizde.
Hap. Sana hap da yok.
Beyler bakın.
Sana hap da yok.
Neyse.
Hap var mı hap gel.
Ne diyorlar?
Söyle C C'den Enes Batur Sungur Tekin abone.
Kardan adam.
Efendim.
Senin isteklerine bakayım.
Güvenli çıkış, yola da barikat marikat hiçbir şey koymayın. Bu kadar.
Tamam, güvenli çıkış beş saniye veririm sana. Ee,
Vermeyeceğiz zaten beş saniye. Çıktığım anda bineceğim, biliyoruz arabaya.
On iste, on iste.
E diğeri?
tamam, şimdi önce benim için ee, rehinenin sağlığı önemli. Önce bir rehineyi sal.
Gayet iyi.
Şuradan çıksın gitsin biri yürüsün.
Önce biz arabaya bineceğiz.
Ben sana...
O içeride duracak, sonra çıkacak.
Hmm. Dur bakayım şöyle bir arabaya. Sakınca yok değil mi bakmamda?
on saniye aldın değil mi güvenli çıkışı?
Sakınca yok değil mi?
Ellemediğin sürece yok.
Yok canım, niye elleyeyim? Öyle bir yetkim yok. Tamam. Kaptanım arabana bin sen S O'ya. Charger'ını şoför koltuğuna geç.
Tamam mı?
Beyler hazırlanın.
Azat charger'ını şoför koltuğuna geç.
Haziran. Haziran.
Bekle, çıkış sağlama bekle. Arabaya bin bekle.
Tamam. Arabaya binin.
Bak çatışalım.
Ben sana çık demeden çıkmıyorsun, tamam mı?
Tamam. Rehineyi salın girsin.
Rehine, rehine de sıkıntı yok.
Rehine gitsin içeri. Hadi.
O, ben sana çıkış yap deyince çıkış yap.
üç, iki, bir bas.
Bay bay. Çatışak çatışak çatışak.
Sakın sıkmayın, sakın sıkmayın.
Sıkmayın beyler. on dakika kovalasınlar amına koyayım. Sıkmayın.
Ama çatışalım bir yerden sonra. Çok eğlenceli.
Hayır.
Kaçarız. Kemeri bağla, kemeri bağla.
Ana unutturdun ha. Tekerine de mi sıkmaya?
Hayır.
Tamam ya, ne bağırıyorsun? İyi herif.
Arabayı düzgün süre.
İlla sıkmayın diyorsun. Tekerlerine de mi sıkmayalım diyorsun. Sence bağırmamalı mıyım?
Abi tekerler önemli.
Ya tutturamazsan tekeri.
Tuttururum ben. Ben her attığımı tuttururum.
Elleme o yüzden, hayır.
Ben yirmi yıllık Zula oyuncusu.
Çok zorda kalırsak sıkarsın.
Keşke baban da her attığını tutturamasaymış be.
<laughs> Keşke korunsa.
Vallahi. Vallahi boşuna mı icat etmişler ya onu?
Sen... Abi seninki akraba evliliği mi?
Benim mi?
Neyse dur. Recep nereden döneceksin?
Ben de bilmiyorum.
Çek sağ çek.
Bir yerden bul dön. G P S'ten bakıyorum ben. Yavaş.
Nasıl geliyor o? Patates mi o?
Buraya girebiliyor mu bari?
Bizimki S U V.
O patates mi de geliyor arkadan?
Yapamam.
Allah.
Sakin.
Kolaydı. Değildi.
Böyle bir şey var mı ya?
Şuradan geç, delikten delik. Oo, ben burada zamanında domates satıyordum ha.
Saklanacak. Devam et, devam et. Kaçmamız lazım gelir.
Usta bas, kaçtık kaçtık.
Dön dön dön.
Kaçtık kaçtık. Oo tamam, kaçırdılar bizi, kaçırdılar.
Yok bok kaçtı.
Kaçırdılar.
Çat.
Siz konuşmaya devam ederseniz olmayacak.
Bura çık.
Bura benim tanıdıklarım.
Yapma ya.
Tabi. Gözleme satıyorlar içeride.
Yemin et.
Tabi tabi. Ben sana ısmarlayayım bir tane.
Ha olur.
Tamam gel yarın. Çok ele.
Tamam beklerim.
Biraz hızlan, ileride bir anda sağdan. Biraz, biraz hızlan.
Evet kalk veriyorum buradaki arkadaşıma.
Sonra uçalım değil mi aşağı? Neden? Olur mu uçmak?
Okeyim.
Kaza yaptır şunlara ya. Yavaş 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 yavaş.
Biz yaptık.
Yapmadık.
Dön dön.
Yerelleri.
Doğru bir dönüşten dön.
Bu yerler onlar da üç kişi değil mi? Bir şey yani çatışma olursa böyle
Yavaş.
Ama onların taramalısı var.
hafif makineli kullanamazlar.
Öyle bir sıkıntı var.
Ama nasıl kullanıyorlar? Eşit hizani.
Hı?
Aracı sağa çek.
Çekme.
Anlıyorum, anlıyorum. Beyler ne diyorsunuz?
Çekiyorum memurum, bir dakika.
Ne yapacağız?
Çatış çatış çatış.
Dur yapma, sıkmayın dur.
Çatış çatış.
Şu, güzel bir yer yok mu şöyle saklanabileceğim? Grow'ların Hood'a gidelim. Haber vereyim mi?
Nasıl haber vereceksin? Uyuyor hepsi.
Tam Hood'da tanıdık değil miyiz? Gidelim Hood'a.
Sakin. Sakın gaza yapma, iflahımız kayar. Vallahi müebbet yerim.
Tanımıyor mu tüm Hood bizi? Ben bir şey yemem, ben kırk altılıyım. Yakalanırsak benlik sıkıntı yok beyler. Be, ben sizi çıkartırım.
Yarrak çıkartırsın sen bizi.
Çıkartırım çıkartırım.
Biz kaç tane soygun yaptık biliyor musun?
Ya ben de yaptım ama ben kırk altılıyım. En kötü hastaneye yatırılırmışım.
Süpersin süper. Dur bir yerde saklansak.
Haydi ensi.
Süper.
Aha gördü gördü. Peşimizde.
Ofiserim. Bunlar pit atmaya ne zaman başlayacak ya?
Atmayacaklar.
Pit ne pit?
Attıklarını da görürsün.
Amin.
Atarlarsa sıkarlar.
Ben de sıkarım.
Ben bu araca güvenemiyorum ki ya.
Yavaş.
Neden ya, fıstık gibi araç.
Traktörle kafa kafaya girmeyelim. Böyle ara sokak.
Oğlum çingene mingene bir şey açın ya. Böyle olmayacak.
Açlar.
Saçlarım hep rasta, severim ben pasta.
Sen söyleme.
Ben sana söz buluyorum, söz. Aha.
Ne oldu lan?
Ne oluyor? Ben sıkarım, ben sıkarım.
Sıkıyorlar. Sık düştü düştü biri düştü. Yürü devam.
Oh oh.
Bir teker yok.
Patates oldu.
Devam et devam.
O da gitti ama o da gitti.
İn saklanalım savaşalım.
Gel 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 gel. Gelin benimle.
Geliyor. Bizim kız koş.
Açıkta mıyız sanki biraz?
Gel benimle.
Biri düştü biri düştü.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Tamam çok iyisin.
Bir de bayağı vurduydum zaten.
Araçta çarpan kazara çarptı düştü işte. Böyle olmaz gel böyle ol gide.
Biri birkaç tane yedi.
Böyle olmaz.
Böyle olmaz.
Oğlum buraya ya sıkıştık ya kaçmamız lazım. Şu önümüzden gelebilirler. Bilmiyorum, kaçmamız lazım.
Garaj açılıyor gel, garaj açılıyor gel.
Gel gel, garaj açılıyor gel.
Tamam.
Giriyorum ben.
Girin.
Buraya pusak, buraya Kürt pusu. Gel, ben en iyi yaptığım şey Kürt pusu, gel. Gel.
Tamam susun şimdi. Yap yaklaşın. O kapının dibinde durmayın da kapı kapansın, hani burada olduğumuzu bilmesinler.
Kürt pusu. Kapanmıyor. Kapandı.
Tamam bekleyin. Yaklaşmayın oraya.
Paralar araçta kaldı.
Tamam boş ver.
He. Oyuncak tabancam nasıl yeni aldım. Aa kamera var la, el sallayın.
Ya sus oğlum bir ya.
Bu sirenleri bir kapatsınlar ya.
Gittiler mi? Gitmemişler gitmemişler.
Bilmiyorum.
Oo no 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 no. Bir anda çıkıyor sayıcı.
Hayır dur dur.
Ya üstümüzdeki kıyafetleri çıkarıp atsak? Ne diyorsun?
İlla üstümüzü ararlar.
Silahları buraya bırakalım. Sonra geri dönüp alalım.
Ben okeyim.
Olmaz. Bakayım.
Bence sirenleri kapattılar.
Bence de.
Bence de. Şu anlık dem. Şu.
Lan gel gel gel.
Gidiyorsunuz gitmeyin. Aptal mısınız?
Burada yeraltı var. Gel amına koyayım gel.
Oo Allah, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. İyiyim ben. Atla gitsin, bir şey olmaz erkek adama.
Ok bir şey olmaz. Buradan atladım mı görürsün de benimkini tersten.
<laughs> Vallahi diyeyim.
İyiydim.
Aha şuradaki tahta, şuradaki tahta.
Gittiler mi?
Gel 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 gel. Tam şu altımızdaki tahta var ya.
Yes. Yes. E altımızdaki tahta.
Tamam bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bana bir şey olmadı. İyiyim iyiyim.
Ebem sikildi.
Bir şey olmadı.
Bok olduğu için hafifletiyor.
Bana bir şey olmadı.
Bana da bir şey olmadı. Bizimki nerede?
Stop stop stop.
Ha tamam.
Aşağı düştü o da.
Beyler gelin buradan kaçış amına koyayım gelin.
Çıkacağız.
La bura hastanenin ora. Buradan gitmeyelim.
Ar arkalayalım arkalayalım.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Hep buraya gelelim ha.
Buradan gitmeyelim.
Hep, hep
Şu ileriden gidelim. P D'nin
Tamam ama
burada.
arkasından çıkarız. Gelin.
Yürü.
arkalayabiliyor muyuz?
Evet evet P D binasına gideceğiz gelin.
Bence vurmayalım kaçalım çünkü çatışmaya girmek biraz mantıksız kalır.
Vuralım la vuralım la.
Hayır hayır gel gel gel.
Yok vurmayalım ya. Arabada paralar kaldı ya.
Tamam sıkıntı yok. Arabayı hallederiz oğlum. Paraları da hallederiz. Gelin siz benimle.
Önce bir müebbeti kurtaralım.
Sen rahat ol.
Vallahi bak sabıkamı kirletmek istemiyorum.
Sabıkam yok, ne yapacağım?
<laughs> Görürsün sonra var mı yok mu?
İş yapacağız hastaneye.
Ya sal beni, ben bunu vurayım ya. Ben bunu vurayım bak.
Sen bana.
Sıkma sıkma, shotfire gider. Sıkma sıkma.
Bir şey diyeyim mi? Hep buraya gelebiliriz.
Git git.
He. Buraya motorları da bırakacağız aslında.
Motor değil de yani bokun üstüne bir düşüyoruz zaten. Ne canımız gidiyormuş.
Tahta güzel ya. Ben direkt tahtaya atladım.
Ben yerdeki boka düştüm.
Nara donu, nar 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 donu ben biliyorum.
Yerdeki
Oğlum burası daha da farklı bir yere çıkıyor lan herhalde beyler.
bakıyoruz P D işi polis önümüzde.
He, hoş geldiniz, hoş geldiniz yapıyor.
Biz de bekliyoruz. Ayaklarım hep bok oldu.
Oğlum sizden biri vurdu ya diğerini. Helal lan size.
Ben vurdum onu.
Helal lan sana.
Ben de yaraladım ama ben de yaraladım, ayıp değil mi?
Lan kafa attım zaten, ne konuşuyorsun?
Tamam tamam, sessiz. Sessiz, P D sesleri var, sessiz.
Ama nasıl kaza yaptı?
Ha. Sen büyük bir ihtimal şoförü vurdun çünkü gaz kesmedi.
Galiba yanlışlıkla vurdum.
Aha dur. Buradan kasinonun oradan çıkalım mı?
Kazinonun oradan mı?
Aha.
Kıyafetler ne olacak?
Kasinonun oradan çıkarız, bir araba çağırırız.
Bende telefon var üstünde.
Tamam bende de var.
Bura nereymiş lan böyle?
E,
Oğlum hani yoktu lan, ne kadar yalan insanlarsınız.
bizim üstümüzde var. Sende yok. Fazladan yok.
Abi, abi.
Sordum ya, sordum ya size vardı mı diye.
La fazladan yok.
Dedim borcumu ödedim, geri vermez mi?
Bir saat uygulamadan mı çıkacağız ya? Neyse gel gel. Aa su var diye büyük bir ihtimal barutlarımız da temizleniyor.
Çok iyi, çok iyi.
Bartum temizleniyor, helal olsun.
Benim temizlendi.
Benimki de temizlendi.
Ne oluyor?
Ney?
Polis şey yapmıyor. Herhalde bildiğim kadarıyla şüphelenmiyor.
G C R testi yaptığında testin negatif çıkıyor.
Kandım ben ha.
Beyler buradan sanırım P D'ye de gidebiliriz. Sanırım buradan P D'ye de gidebiliriz.
Kıyafetin önünde falan çıkıyor.
Kasinoya da gidebiliriz. Bence kasinoya gitmek daha mantıklı.
Tabii pidin önüne gitti yani kardan adam maskesiyle.
Gelin bizi tutuklayın demeyelim.
Tabii.
Aa burada çıkış var. Gel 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 gel. Çıkabiliyoruz mu?
Nasıl?
Çıkabiliyoruz mu lan? Çıkamıyoruz, gel.
Hayır. Uzun merdiven.
Çıkalım buradan işte ya.
Çıkılmıyor.
Çıkılmıyor. Yani merdiven kırık ya. Çürük bir şeydir.
Olabilir.
Paralar gitti mi acaba ya?
Kenarı pasla.
Paralar, araba oradaysa paralar da mantıken oradadır.
Çekmişlerdir onu.
Bence çekmemişlerdir. Yaraları vardı ya. E bu ne? Ha bu bir hiçbir şeymiş amına. Gel gidelim.
Kırılmış kırılmış.
Metronun oraya çıktık lan. Herhalde.
Şurada çıkabiliyoruz mu?
Yok yetişemeyiz ona da. Aha şu yandan çıkarız lan herhalde. Aha.
Çık bakalım iyiydim. Haydi eyvallah.
Beyler geri dönün.
Haydi eyvallah değil. Bir dur sakin ol arkadaşım.
Atla oğlum.
<laughs> Mal mısın?
Allah.
Nereye gideceğiz ya?
Sen dümdüz çık. Çıkaracak bizi yol zaten. Bir de herhalde buradan da yakalayamaz ha.
Arkadan bir geliyor araç düşünsene. Evet arkadaşlar <laughs> çek durun.
Ee.
Nani nani.
Polis Emre geldi.
Kim yaptırdıysa bu kanalizasyonu Allah razı olsun.
Aleykümselam lan.
Vallahi.
Müebbetimi kurtardı.
Ben yaptım buralar.
Devlet yapmıştır oğlum, kim yapacak?
Buraları Recep abim yaptı. Recep abim. Recep baba.
Evet.
Soldan denesene bir çıkmayı. Işıltı var orada bir.
Sorun bir şey yok.
Çok sinir.
Tavşan gibi ne zıplıyorsun lan zınk zınk.
Ağlam.
<laughs> Yapamam.
Onu yapamam.
Yap.
Dene bakayım şu soldan yukarı çıkmayı.
Bunu, bunu yapamam.
Çıkılmıyor lan herhalde.
O yaparın.
Ben bunun kafasına sıkacağım. Lan Samrev. Gel gel.
Neredesiniz lan?
Dümdüz gel.
Bak Süran oraya mı çıkıyoruz?
Yo büyük bir ihtimal kasinonun orada bir yerden çıkacağız.
Yok, kasinoya gitmiyor.
Tamam çıkarız ya buradan bir yerden.
Yo sen de hani yapamazdın.
Ya en azından bir çıkışı vardır herhalde.
Kara görünüyor gibi.
İnşallah.
Bakayım bir bura ne? Bura ne böyle bakalım. Merdiven kırıkmış ya.
Oğlum koş koş ne kadar koştuk lan.
Benim ayaklar bayağı çalıştı ben.
Aha önümüz aydınlık.
Olsun olsun. Işığa doğru koşun çocuklar.
Ne var karşıda?
Şimdi pidiller hoş geldiniz.
<laughs> Biz de sizi bekliyorduk. Biraz geciktiniz ya.
He. Yoruldunuz mu diyecek böyle bir çay kahve.
Ben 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 dönerciden ben ben dönerciden çıktım da geldim derim.
Aha beyler kurtulduk.
Oh gün yüzü.
Gel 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 gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakayım şuradan.
Çağırayım mı araç?
Çağıracağız zaten de dur. Heh.
Şu silahı belinize sokun.
Böyle kimseye görünmeden. Çağır oğlum bir araç.
Çağır bakalım düz. Silahı beline sok şimdi biri görür. Yerel merel görür polis arar.
Tamam.
Aa, bu kahve kahvesi olan hanımefendi değil mi bu?
Aha geldi.
Sağ ol adam.
Sa- kucakla şey özürlüğü.
Oğlum.
Özürlü inin.
<laughs>
Heh. Kucaklayın.
Gel yiğidim gel. Dur ne oluyor ya? Gel. Oğlum ne oluyor?
Ha, geleceğim. Sen
Geleceğim. Gel gidelim.
kıyafetçiye gidelim ilk önce bir.
Öyle yapacağım. Kapını kapat ha.
Benzinimiz çok az.
Yo yeter otuz.
Bir dizi vardı ya. Telefonda gördüydüm. Onu izleyek mi bir?
Ya onu bilmiyorum da şey. Tam ne bu senin aracın fren tutmuyormuş ya.
Hmm.
Arabaya bakmaya gidelim üstümüzü değiştirdikten sonra.
Bakalım. Abi sen şuradan bir çık. Gelin beyler hızlı.
Bıraksana beni.
Gel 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 gel.
Abla kıyafet al.
Abla bizim eski kıyafetler. Abla eski kıyafetler. Hadi. Kucaklayın birbirinizi. Ya. Özürlü sen bagaja bin. <laughs>
Arabaya mı gidiyoruz?
Şöyle uzaktan bir bakınca. Neredeydi lan orası? Dur bakayım.
Şöyle kanalizasyondan düşünürsek.
Dur dur bulacağız. Aha zaten polis aracı var.
Dur, üstümüzde var.
Ney var?
Silah var üstümüzde. Neyse. Olmaz herhalde.
Bence de bir şey olmaz herhalde. Öyle durun bakayım bir. Araba kilitli.
Bizim araba mı?
Dur bakayım.
Özürlü insene bir, bırak beni. Duruyor mu?
Bagaja bakamıyorum. Bagaja bir baksanıza.
Özürlü bir sağa bak.
La tekeri yok tekeri. Var mı? Aldınız mı?
Yok bir şey.
Neyse binin bakayım araca.
E ne yapacağız?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Para gitti ya.
Önemli olan sicilimiz.
Siciliniz.
Sicilden kurtulduk yani. Ben müebbetten kurtuldum.
Oğlum para.
Ben borçtan kurtuldum.
Sen, sen, sen daha çok borçtan kurtuldun.
Sen neden bu kadar ciddi bakıyorsun? Çok ciddi bakıyorsun.
Ben mi?
Yok, <laughs> beni kucaklayan. Ha, emlakta biri var.
Bu kim lan? Dayı bizim emlakın önünden geçemezsin, yapamam.
Ya.
Allah Allah. Ne oldu lan o paraya?